Şimdi e, Warner Bros'un davası çok enteresan.
Hı hı.
Yani sizle arada da konuştuk. Aslında tam aksine yayında da söylediniz. Teşekkür etmesi lazım. Yani bir karakteri canlı tutuyor.
Evet.
Burada iki tane sebep var. Bir tanesi müzik. Müzik e, telifleri biliyorsunuz çok hassastır. Anında yapay zekadan dolayı anında e, telif geliyor ve e, Kerem Aktürkoğlu'nun paylaşımındaki o müziği kullanmasından kaynaklı bir telif e, süreci başlatıldı.
Doğru. Hemen yakalıyor. Hı hı. Hı hı.
İkincisi de bu süreci başlatan bir Eylül tarihi, tarihinde bir Galatasaray taraftarının şikayeti.
Hı hı.
Ee, bunun üzerine takibe başlıyorlar ve e, bu inceleme sırasında bunu tespit ederek müzikten kaynaklı bir telif e, talebinde bulunuyorlar. Çok da yani e, çok anlamsız bir dava.
Hı hı. Bence de evet.
Yani bunu Galatasaray'da kullandı, e, Benfica'da kullandı, Fenerbahçe'de kullandı. Şimdi bunun gündeme gelmesi, bununla ilgili bir sürecin olması, e, yani oyuncular bunları kullanırlar.
Hı hı.
Çok çok önce bu karakterin çok ön planda olduğu, filmlerin dünyayı kasıp kavurduğu dönemde Harry Kewell vardı Galatasaray'da.
Hı hı.
Dünyaca ünlü bir futbolcuydu.
Hı hı.
Onunla da çok özdeştirilirdi. Yani e, onu bu simgeleştirmemişti ama e, bu tür şeylerin, kahramanların futbolcularla e, entegre edilmesi, beraber düşünülmesi çok sık karşılaşılan bir durum. Bence e, yani haksızlık yapılıyor. Yani Kerem'e bu şekilde yaklaşılması doğru bir mantık değil.